Evet efendim, haftanın ilk gününde Survivor Panorama'ya hoş geldiniz. Bu hafta yine dop dolu bir içerikte karşınızdayız. Survivor'da çok değişik olaylar var. Değişmeyen tek şey masa arkadaşlarım, sevgili <laughs> Damlacan ve Murat Özarı. Murat abicim nasılsın, iyi misin?
Allah değiştirmesin Hatip'im.
Canım benim.
Ne yapıyorsun, iyi misin? Her şey yolunda mı?
İyiyiz abi, her şey yolunda şükür, bildiğin gibi. Damla sen nasılsın?
Ben de iyiyim.
Damla her zamanki gibi. Sorma Damla'ya.
Maşallah.
Görünen köy kılavuz istemez. Boşuna nasılsın deme. İşte Damla, işte ihtişam.
Vay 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 vay. Güzel geçecek günümüz.
Vay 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 Murat abi. Şimdi tabii sen böyle sözler söyleyince aklıma şiir geliyor. Bu arada dün akşam Efecan Survivor'a veda etti. Şiir var mı bu arada?
Olmaz olur mu?
Var. Tamam, şiiri bir cebe koyalım.
Kasaba et var mı diye soruyorsun Hatipoğlu sen de ya.
Et var mı?
Olmaz olur mu kasapta et?
Hadi verelim o zaman şiiri be. Evet sevgili seyirciler, Efecan Survivor'a veda etti. Üzüldük tabii ki ama form düşüklüğü onu bence bu kaçınılmaz sona götürdü. Şöyle yapalım, sevgili Murat Özarı'nın şiiriyle başlayalım. Evet Murat abicim, müsaitsen şiiri alabilir miyiz senden?
Rica ederim. Ne demek?
Buyurun efendim, söz sizde.
Efecan, Efecan. Bunun yaşanacağı belliydi. Başrol Adem'le tartıştığın an. Bir anda dışlandın yardımcı oyuncular tarafından. Büyük balık küçük balığı yer her zaman. Maalesef olamadın adada aranan kan. Hep senin aleyhine işledi zaman. Kalmadı sende son günlerde derman. Takma kafana, kızına kavuşacaksın. Efecan, Efecan.
Bravo. Vallahi gerçekten çok iyi yani. Helal olsun.
Gözlerim doldu.
Bence çok güzel bir şiirdi. Her yere dokundun. Hem dışarıdaki hayatına hem içeride yaşadığı mücadeleyi. Aslında Efecan'ın bir özetini yaptın.
Evet.
Kısaca bahsedersek gerçekten Adem'le iyi geçinemediği için Survivor'dan elenen bir Efecan mı var? Yoksa performansının düşüşüyle mi gelen bir şey? Yoksa bu ikisini birbirine bağlayabilir miyiz?
Damlacığım da söz.
Ben... <laughs> Vallahi şöyle söyleyeyim, aslında doğru söylüyorsun.
Efsane gitti.
Performans anlamında bir düşüş yaşadığı için ve aynı zamanda Adem'le olan o geriliminden dolayı bence adaya veda eden bir Efecan var. Psikolojik olarak kendisi de söyledi, kızıyla en sonki konuşmasından sonra onun ağlaması, Efecan'ın duygusal anlar yaşaması. Yani hani bu süreci sen daha iyi biliyorsun. Yani çocuğu olanlar bence bu anlamda biraz daha fazla zorlanıyorlar. Psikolojik anlamda da yıpranıyorlar. Her ne kadar o iletişimi sağlasan da onun oradaki telefon konuşmasını son konuştuğun an ister istemez bence Anne baba olanlarda şöyle bir etki bırakıyor. Acaba iyi mi? Böyle kapattık ama hani bir problem mi var? Beni mi özlüyor? Yani kafada kurulacak çok fazla sebep oluyor. Ondan dolayı Efecan tabii düşüş yaşadı. Bir de üstüne Adem'le olan gerilimi. Şimdi bakıyorum ben, rahatsız olan bence birkaç kişi var Adem'den. Yani Adem'in takımın içerisindeki söz sahibi oluşundan. Fakat buna ses çıkaramayan takım arkadaşları da var. Ondan dolayı Efecan çok fazla sesini çıkarttı. Sesini çıkarttığı noktada bu sefer dışlanan taraf mı diyeyim, böyle yalnız kalan taraf mı diyeyim. O insanı bence en çok yıpratan şey Survivor'da yalnızlık. Bu da bir etkendir tabii. Hem aile özlemi hem bir yandan da ada içerisindeki huzursuzluklar onu gitgide aşağıya doğru çekti ve sonuç kaçınılmaz oldu.
Murat abi.
Başrolle takışırsan, başrole kazan kaldırırsan, başrole seni Türkiye'ye sokmam dersen <laughs> Türkiye'ye sen girersin. <laughs>
Doğru. Evet. Öyle bir laf etmişti ama.
Onun için de evet, yani onun için de başrolle takışmak çok önemlidir. Ve başrol tabii ki başrolün yanında yardımcı oyuncular da vardır. O yardımcı oyuncular da başrol takıştı diye yardımcı oyuncular da ister istemez doğal olarak sana cephe alırlar. Çünkü başrolü kaybetmek istemezler. Dünya böyle döner. Küçük balık her zaman büyük balık tarafından yutulur. Bu yüzden de Efecan gereksiz toplara girdi. Adem'le takıştı. Adem'e karşı bir cephe oluşturmaya çalıştı. Ama ve lakin Adem'e karşı cephe oluştururken önce bir aynaya bakıp kendini bir tartacaksın. Ben bu Adem'le tartışırsam benim başıma neler gelebilir? Şöyle önüne bir kağıt kalem alacaksın, yazacaksın. Ne olur, ne yaparsam ne olur? Hep bunlar stratejidir.
Yutalım mı peki?
Efendim?
Yutalım mı?
Neyi?
Yani şu anlamda konuşuyorum. Bir dizi setindesin. Çok meşhur bir oyuncu oynuyor. Farazi konuşayım.
Richard Gere.
Can Yaman mesela.
Ha, anladım. Türk diyorsun.
Yani direkt ona bağlı. Bütün senaryo, her sahnede o var. Milyonlar onun sayesinde izliyor falan. Ama sette mesela diyelim, bu arada ismi hani farazi konuştum. İyi bir oyuncu olduğu için söyledim. İşte karavanda kapris yapıyor. Sete geç kalıyor. Makyözle kavga ediyor. İşte çaycıyla kavga ediyor. Ben bu planı bir daha çekmem diyor. Yönetmene böyle kafa tutuyor. En son artık oradan mesela 6. 7. karakter diyor ki en son, yeter kardeşim ya, yeter diyor. Herkese çektiriyorsun. Tamam başrolsün, çok önemlisin ama zaten karşılığını alıyorsun. Ben 10 alırken sen 500 alıyorsun. Bir de burada herkes senin kaprisini mi çekecek? Her şeyi bozuyorsun. Şimdi Adem için tam net bu kadar şey söyleyemem bu arada. Adem öyle hani deli deli bir kaprisi yok ama şimdi efendim
Anladım. Bu dediğini yapımcıya ileteceğim mi? Yapımcıya iletiyorlar mı bu dediklerini?
bunu ilettiğin an yapımcıya normalde yapımcı der ki canım benim teşekkürler der.
Yapımcıya iletirsen, tabii yapımcıya iletirsen der ki Can Yaman kardeşim kalsın sana güle güle elveda der.
Evet. Ama burada şimdi Öyle bir durum yok. Yani şunu demek istiyorum. Acun abinin gözünde herkes eşit.
Yok, ben Survivor için konuşmuyorum.
Evet. Hayır, şunu söyleyeceğim.
Sen yönetmenden bahsettin.
Evet, tabii ki tabii ki. Dediğin çok doğru. Böyle çok insanı yiyorlar zaten. Evet. Ayyuka'da çıkıyor. Şunu demek istiyorum. Yani bir insan hayatta gördüğü yanlışları söylemekten kaçınmalı mı? Sadece orada o kişiye yaranmak için ya da ne derler, o sistemin içine, onun kurduğu sisteme dahil olmak için susalım mı yani mesela?
Peki. Sana bir örnek vereyim.
Efecan gözünden bakarak söylüyorum.
Sana bir örnek vereyim mi bu dediğinle ilgili?
Tabii abi.
Messi var ya, Messi.
Şarkıcı, futbolcu.
Şarkıcı mı? Yok, futbol ne şarkıcısı ya? Hiç ben Messi diye şarkıcı duymadım Hakan Hatipoğlu, sen nereden çıkardın ya?
Yeni çıktı. Yeni çıktı.
Yeni çıktı.
He. Messi var ya Messi.
Evet abi. Evet.
Arjantin milli takımına istediği oyuncuyu aldırıyordu, istediği oyuncuyu aldırmıyordu.
Bizim Icardi'yi öyle yemiş ya işte, Galatasaray Icardi'yi.
He işte bilmiyorum Icardi falan. Messi teknik direktör bir adamı almak istiyordu mesela. Diyordu ki George'u alacağım. Tamam mı? Messi diyordu ki, gidiyordu Arjantin Federasyon Başkanı'na, bu George'u almayın diyordu.
Hı hı.
Yoksa ben de oynamam diyordu. Katılmam milli takıma diyordu. George'u dünyanın en yetenekli adamı olsa bile George'u Arjantin milli takımına almıyorlar.
George kim abi?
George işte örnek.
Ha mesela.
He, George diye Arjantinli olmaz da Amerikalı olur, İngiliz olur.
Olmaz abi. Pablo olur. Riquelme olur.
Bataşa.
Bataşa olur.
Bataşa evet.
Aynen.
Şimdi bu yüzden de Hakan'cığım, yani bu anlattıkların güzel, yutmayalım mı falan diyorsun da Hakan'cığım hayat da böyle be. Bazen yutman gerekiyor. Yutmazsan da seni yutuyorlar.
Ya ama aslında şöyle bir durum var. Yani bence kırmızı takımda şimdi mesela şöyle bir isyan var. Bak bu konuya da girmek istiyorum bir. Özellikle kim konuştu bunu? Sema mı konuştu? Yani iki takım arasında dengesizlik olduğunu konuşuyorlar. Ya kardeşim sen Survivor'a savaşmaya gitmişsin. Bütün kırmızı yarışmacılarına söylüyorum. Survivor'a savaşmaya gitmişsin. Senin eline Almeda adında bir oyuncu vermişler. Sen Almeda'yı içeride huzursuz ettiğin için ya da ondan huzur alamadığın için diyorsun ki bu karşı takıma geçsin. Ve gönderiyorsun maviye. Sen gönderdikten sonra eksi 6 ile maviye geçen Almeda şu an artı 51'de. 57 tane fazladan oyun almış sana karşı. Oynamış olsan zaten 25 oyun, günde 2-2,5 oyun ortalama Almeda'nın sayısıyla geçiyor. Şu an kırmızı takım için. Yani her oyunda 2,5 puan eksiyle başlıyor.